Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben Emlak Danışmanı Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Denizli, Bekilli Yeni Mahallesi'nde bulunan 2330 metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz içindeki ağaçlar uzun süredir gelinmediği için maalesef bakımsız kalmış. Resmi kadastro yolu mevcut. Onun açılması lazım. Güzel, havadar bir konumda. Bağlı bulunduğu merkezi görebiliyorsunuz. Yaklaşık 1 kilometre mesafede bağlı bulunduğu Bekilli ilçesine. Düz bir konumda, düz bir zemine sahip. Bir tarafı da dereye cephe. Fakat derede şu an maalesef su yok. Yerimiz gördüğünüz gibi. Denizli'nin Bekilli ilçesi şu an talep gören, ilgi gören bir ilçe. Fiyatlar uygun. Bu çektiğimiz arazinin özellikle bölge fiyatlarının altında fiyatları var. Çektiğimiz yerin etrafındaki iki parselde yine satılık. Yerimizin satışı ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. 81 ilden tapu yapılabilir. Borç harcı yok. Tek tapu, müstakil tapu, hisseli değil. Yatırım için özellikle tavsiye ediyorum. Yakın zamanda çünkü bölge fiyatlarının artacağı söyleniyor. Buradaki meslektaşlarımızla görüşüyoruz. Çok yoğun çalışıyorlar. Bu tarz uygun yerleri kaçırmak istemiyorsanız bizleri beğenip takip etmeyi unutmayın. Drone görüntülerinde de net olarak yerimizin konumunu izleyebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Değerli takipçilerimiz, Emlak İş Gayrimenkul ailesi olarak sizlere Türkiye'nin en uygun ve güzel arazilerini araştırıyoruz ve buluyoruz. Sizler de bu güzel ve uygun arazilere sahip olmak isterseniz, bizleri ekranda yazan telefon numaralarımızdan istediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Telefon numaralarımız 0551 130 20 94, 0542 534 06 20.
Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.